Yaşlı komşusunu dövdüğü görüntülerle gündeme gelen ünlü şarkıcı Halil Sezai konuyla ilgili yaptığı açıklamada "Taş olsa çatlardı, aylardır bu kadar ağır küfür ve tacize. Savunulacak bir tarafım yok, olan oldu, çok üzgünüm, kendisinden de özür diliyorum" dedi. Halil Sezai'nin 67 yaşındaki komşusu Hüseyin Meriç'i dövdüğü görüntüler gündeme bomba gibi düştü. Konuyla ilgili sosyal medya hesabından bir açıklama yapan Halil Sezai, kavga ettiği komşusunun sürekli kendisine küfür ettiğini öne sürerek olaydan büyük üzüntü duyduğunu belirtti. Halil Sezai'nin yaptığı açıklama şöyle. Olayı şöyle özetleyeyim de siz yine lince devam edin. Evet, 65 yaşında bir adamla kavga ettim. Kavga ettim diyorum çünkü daha önce defalarca bu abimizin gelin namlı tekliflerini reddettim. Güldüm geçtim. İkiz bir villada yan komşumuz oluyor kendileri. Oğlu ile beraber yaşıyorlar. Biz yönetmenimiz Aytaç Ağırlar'la beraber orada 6 kişilik bir ekiple YouTube formatı hazırlıyoruz. Yemek talk show'u. Konuk alıyor, yemek yapıyor, sohbet ediyoruz. Fakat maalesef 5 aydır bir bölüm bile çekemedik. Maddi zararı geçtim, manevi olarak burnumuzdan getirdi. Çünkü bu 65 yaşındaki abimiz yönetmenimizle olan husumetinden dolayı bize programı çektirmemeye yemin etmiş. Bağıra çağıra öyle söylüyor 5 aydır. Başardı da zaten sonunda. 5 ay boyunca bu abimiz içip içip ana bacı sülale söverken biz ya sabır çekmekten başka bir şey yapmadık. İlk zamanlardaki sofra muhabbetlerimizin hatırına, 2 senelik bir komşuluk geçmişi için çok yiyip içip muhabbet etmişliğimiz vardır. Arasının bozulduğu yönetmenimiz Aytaç yüzünden sabahtan akşama kadar müzik açan, evde değilken bile kurduğu düzenekle uzaktan yayın yapıyordu. Kafası yerinde değilken ana avrat söven bu 65 yaşındaki abimiz şimdi çıkmış her yerde konuşuyormuş. Varsın konuşsun. Silah göstermelere, bahçeye 30 tane adam yığmaya filan girmiyorum bile. Çiçekle gittiğim evde sonuç buna dönüştü. Görüntüleri kırpmak, kendi küfürlerini, hakaretlerini, yumruklarını kesmek zaten beni şaşırtmadı. Bunların hepsi dün anlatıldı gerekli mercilere. Benim yaptığım şey de hayvanlık, buna söyleyecek bir lafım yok. Beni bilen bilir, aşırı sabırlı ve sakin bir insanımdır. Ama bu raddeye gelmenin de bir süreci var. Üzgün müyüm? Hem de çok. Değmezdi bu mafya hikayelerini ballandıra ballandıra anlatan, parasıyla her şeyi herkesi satın alabileceğini düşünen abimiz için. Ben bilmiyor muyum sitenin 50 tane kamerası olduğunu? Bilmiyor muyum magazin gazetecilerinin beni ve ailemi çok kötü bir pozisyonda bırakacaklarını? Elbette biliyorum ama dayanamadım işte. Taş olsa çatlardı. Aylardır süren bu ağır küfür ve tacize. Dün ifademi verdim. Daha bir sürü detay var. Tek tek anlattık. Gerekli adli başvurularımızı yaptık. Savunulacak bir tarafım da yok. Olan oldu. Çok üzgünüm. Herkesten özür diliyorum. Kendisinden de özür diliyorum. Her ne olursa olsun yapmamam gereken bir şeydi. Ama işte.